Gelseydin çok sevecektim seni. Öyle bir sevecektim ki küçücük yüreğimde büyük sevdamı gösterecektim sana. Alacaktım elini, koyacaktım yüreğime. Varlığınla yüreğimin nasıl titrediğini gösterecektim. Ellerinden tutup gözlerine bakacaktım. Sonra bakışlarından öpecektim. Eğer gelseydin her canımda işinde yeniden doğacaktım. Yanaklarında yanacaktım. Gamzende eriyecektim. Gelseydin aşkla dolu yastığımın boş yerinde sen olacaktın. Sevgimle örtecektim üstünü. Nefesimle ısıtacaktım. O güzel kokunu ciğerlerime dolduracaktım. Yüzümdeki tebessümle aşk sözcüklerini bulaştıracaktım dudaklarına. Gelseydin çok sevecektim seni. Öyle bir sevecektim ki aldığım nefesin sebebini görecektin. Ama sen gelmedin sevdam. Sen gelmedin. Gelmedin.